Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta, evet, Cemre'nin TikTok'ta bana özel kaydettiği fotoğraflara bakacağız. Evet, bir baktım böyle cihazda, böyle internet olmayınca eski kaydettiğim şeylere bakıyorum. Bir baktım böyle Brawl Stars'a gelmemiş kostümler var dedim. Bunlar ne dedim. Şimdi Cemre benim için kaydetmiş. Abi bak bunları ben senin için kaydettim dedi. Ben de bunların nasıl bir atış efekti olurdu, nasıl böyle olurdu falan yorumlayacağım. Hadi videoya geçelim. Evet, ilkimiz ne lan bu? Bu ne? Ananas Spike. Ananas. Ananas Spike, evet. Gerçekten bir garip oldu. Ananas Spike'ın böyle bir vuruşları böyle bir ananasın içi gibi olur. İçi böyle dikenli, dikenli dışı gibi olurdu. Yani bilmiyorum, buna yorumsuz kalacağım. Bir sonrakine geçelim. Ama bence güzelmiş. Güzel olurdu. Bunu Cemre benim için kaydetti. Ve gerçekten bu ne? Oğlu Nita. Karga Nita. <laughs> Nita olsaydı vuruşları bu arada getirebilir, getiremeyebilir. Bunları da şey yapalım. Bu oyuna getirilebilir. Evet, gerçekten getirilebilir. Buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Evet, gerçekten bu getirilmesi çok zor düşündüm. Çünkü vuruş efektini düşünüyorum. Gerçekten bir şey bulamıyorum yani. Bunun bir vuruş efekti olsa gerçekten nasıl bir vuruş efekti olurdu tahmin bile edemiyorum. Ayısı çok güzel. Kendisi de bayağı iyi. Bence bayağı bir güzel şey de. Bence yüksek bir puanı hak ediyor. Ama <laughs> vuruş efektini gerçekten düşünemiyorum. Instagram son. Hayır. Kenarda şeyler yazıyormuş. Instagram falan <laughs> yazıyormuş. Cemre nasıl kaydettim bunu? Bunu 10 üzerinden şey veriyorum. Ne bu? 10 üzerinden 8 veriyorum ama vuruşlarını düşünemedim. Onu siz hayal edin. Polis Brock. Evet, Polis Brock. Polis Brock belki getirilebilir. Vuruşları böyle bir roket ama roketin üstünde böyle polis sirenleri gibi bir şey olurdu. Vuruşları güzel olurdu. Böyle astronot polisi Brock. Bence bayağı güzel olabilirdi. Aa, zaten yukarıda yazıyormuş. Ama ben tabii İngilizcem yoktu. Az önce kendim salladım gerçekten. Space ne lan? Uzay mı? Evren mi ne lan? Bilmiyorum ki. Yani arka plandan da zaten uzay evren gibi bir şey var. Getirilebilir.
Panterleon gerçekten, ben bunu ilk gördüğümde kedi zannettim. Kedi. Ne panter oğlum? Kedi lan bu, kedi. Panterleon bence gerçekten getirilebilir. Çok güzel olurdu. Vuruşlarını yine düşünemiyorum. Vuruşları kedi maması olabilirdi. Kurt Leon gibi. Animasyonu böyle garip bir şey olabilirdi. Böyle kedi gibi, Max gibi sağ sola zıplayıp böyle pençe atabilirdi. Bence güzel olurdu gerçekten. Bence getirilirdi. 10 üzerinden 9. Bu ne? Bu ne? Kanka ele bak, ele ele. El yok adamda. Bebek eli bu. Bebek eli. Yani bir düşünüyorum. Gerçekten düşük puan hak ediyor mu? Yüksek puan da hak ediyor da o kadar yüksek vermem ben buna. Vuruşları balık olurdu. Getirilebilir bu arada. Gerçekten çok güzel olmuş. Getirilebilir. 10 üzerinden 7. Vuruşları balık olurdu böyle. Ultisi de büyük balıklar falan olurdu. 10 üzerinden kaç dedim? 7. 10 üzerinden 7. Oo, bence gerçekten bayağı iyi. Ne bu? Bunun adı neydi ya? Buz hokeyi Mortis. Buz hokeycisi Mortis olabilir. Getirilebilir yine. Yüzündeki şeyler birazcık kötü olmuş. Çok şey olmuyor. Tabii o yüzündeki şey arkadaşlar, insanların o hokey atarken yüzüne gelmemesi için gerçekten bayağı iyi yapmışlar. 177 patenleri var ayağında. Şu elindeki şey bile gerçekten bayağı yapmışlar. Mesela yarasa kulağı var. Arkasında hokey topu var. Bayağı iyi. Ben 10 üzerinden 8 verdim. Biraz yüzündeki şeyden kırdım. Yüzündeki şey birazcık kötü durmuş. Evet. Diyecek bir şey bulamıyorum. Anka Crow. Doğuruyor musun? Yani gerçekten getirilebilir, getirilemeyebilir. Buna çok düşünemiyorum. Bence bu getirmesi imkansız. Bunu getirilebilir bence. Bu getirilemez. Vuruşları anka tüyü gibi olurdu. 10 üzerinden 5. Kötü. Bu ne? Maymundan kaçan bir tane adam oyunu var ya. Muz alıyor böyle. Bence bayağı iyi. Hele ay küçük maymun çok tatlı. 10 üzerinden 9. Gerçekten bayağı güzel. Muz falan atar böyle iki tane. Çantası falan var. Bence tam bir manyaklık kostüm. Bence getirilebilir.
Bu ne? Koala mı ne bu? Bunu bilmiyorum. Vuruşları yine aynı olur. Böyle 29 elmaslık. Vuruşları olmayan, özel efekti olmayan yani. Öyle bir şey olsaydı daha iyi olabilir. Çünkü bunu gerçekten bilemiyorum yani. Getirilebilir bence. Elektrojin. Elektrojin getirilemez. Yok. Yok. Gelmesi imkansız. Bence. Ama getirilseydi böyle vuruşlar elektrik atardı. Sonradan böyle küçük küçük elektrikler falan olurdu. Ultisi de böyle elektrikle mi çekeceksin? Cini yok hem. Elindeki o cini yok. Getirilemez. 10 üzerinden 4. Ha, buna puanım 10 üzerinden 3. Buna 10 üzerinden 4. Yine buna bir yaratıcılık var yani. Bilemiyorum. Getirilebilir ya. Gerçekten getirilebilir. Barley garip garip kostümler getiriyorlar. Bunu mu getirmeyecekler? 10 üzerinden 7'yi verdim. Vuruşları disco olurdu. Bence bayağı iyi. 79 elması satılırdı ama 150 elması satılması imkansız. 0. 10, 100 üzerinden mi? 10 üzerinden 0. Bu ne oğlum? 10 üzerinden 0. Bak getirme ihtimali çok düşük. Bu ne oğlum? Bak belki vuruşları falan iyi düşünmüşler. Sopası falan iyi de. Yani bunu artı 18 oyunu banlanabilir hale getirdiği için bunu getirmeleri imkansız. O yüzden kısa geçtim onu. ATM 8 bit bilemiyorum. Bence getirilebilir. Bozuk para atar. Sonra ultisi de böyle atar böyle sağa sola kağıt para yayar. Onları da yersin böyle güçlenirsin falan. Bence güzel olur. 10 üzerinden 5. Yine aynı ATM Rico, ATM 8 bit. ATM Rico da gerçekten getirilebilir. Zengin bir havası veriyor. 150 elmas. Ama altın Rico var yani. Getirilebilir yine. Vuruşlarını bilmiyorum. Yine para falan atar. Daha güçlü paralar falan atar. Ama paralar sekmeyeceği için yani getirilemez diyorum. 10 üzerinden kaç? 10 üzerinden 6, 7. 7 hadi. 10 üzerinden 7 verdim. Saçı, gözlüğü falan bayağı iyi. Bu ne? Stone Glory Search. Bilemiyorum. Bunu gerçekten yapan kişi kötü değil de. Ya getirilemez çünkü zaten bunu böyle bir savaşçı Surge gibi duruyor. Zaten onun yerine şey Surge var. O var ya, bir tane Surge var.
Onunla birlikte sezonda getirildi. Adını unuttum. Zaten öyle bir Surge var. Yani bunu getirmeleri gerçekten kötü olur. Yani bunu getirilemez. Ama getirilse 10 üzerinden 8 veririm bunu. 10 üzerinden 8. Vuruşları yine böyle kılıç mı atıyorsun, ne atıyorsun? <laughs> Bilmiyorum. Garip ışınları var bu Surge'ün. O yüzden yorumlamıyorum. Bu ne lan? Bu Bull mu? <laughs> Evet. Korsan Bull galiba. Kaptan Bull. Bence getirilir. 10 üzerinden 8. Bence bayağı iyi yani. Bayağı iyi olurdu. Getirilebilir. Bayağı güzel. Baksana altın dişi falan var. Bence bayağı iyi olur. Yine bozuk para mı atar ne atar bilmiyorum. Seyret. Ele Ajan. Ajan Colt. Ajan Colt bayağı iyi yakışır. Getirilir mi bilmiyorum. Mermileri yorumlamayacağım. Yani nasıl bir mermi olurdu tahmin edemiyorum. 10 üzerinden 7 dedim geçtim. Dinozor. Bence getirilebilir. Getirilemeyebilir. Bunu çok bilmiyorum. Ölü balık atabilir. Bir şey atabilir. Bunu bilmiyorum yani. Bunu gerçekten yorumlayamıyorum. 10 üzerinden kaç dersek 10 üzerinden 6. Çok beğenemedim. Bunu getirmeleri imkansız. Direkten bunu yorumlamıyorum bile. 10 üzerinden 0. 10 üzerinden 0. Bunda olmaz. Neyse getirilebilir açısından bakacağım. 10 üzerinden getirebilse 10 üzerinden 4 veririm. Böyle bir şey durur. Bayağı bir timsah güzel durmuş. Ben bunu 10 üzerinden 4 veririm yine. Vuruşlarını falan tahmin edemiyorum. Getirilebilir aslında. Bunu 10 üzerinden 0 verdim ilk başta. Ama bence getirilebilir. Güzel olmuş. Bu ne kanka? Kanka bu ne kanka? Kar topu Spike. Kar topu Spike. <laughs> Kendi kar topusun, kar topu atıyorsun. Yılbaşına getirilebilir bence. Güzel de. Çok sade duruyor. O yüzden biraz düşük puan verebilirim. 10 üzerinden 3. Yani çok kötü, birazcık kötü durmuş. Çok beğenemedim, anladın mı? Baksana o kulaklar ne yani? Kötü. Çok puan veremem. Hadi bak buna puan versem bile getirmesi imkansız. Ben buna getirilemez diyorum. Vuruşlarını yıldız atardı yine. Ultisini düşünemiyorum gerçekten çünkü ultisi düşünülemez. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 6. Aa, ne bu? Ne onu? Fok. Fok Leon. Fok. Getirilebilir. <laughs> Güzel bence. Vuruşları böyle. Vuruşlarını gerçekten bulamadım. Vuruşları çok saçma olurdu.
Fok dişi atabilirdi bu. Fok dişi de. O zaman da dinozor Leon'a benzerdi. Bunu geçiyorum. Bunu bulamadım. 10 üzerinden 6. Bak bayağı iyi olur. Zaten Frank kostümünü getirmeyi düşünüyorlar bir tane. Yani bunun yanında çok çok güzel olur. 10 üzerinden 9 verdim. Gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Ben buna bayağı bir iyi veririm yani. Vuruşlar böyle karanlık mermi falan atar öyle. Bence bayağı iyi olur yani bunu getirirlerse. İmkansız 0 0 diyorum, geçiyorum. Getirmeleri imkansız. 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 7. Vuruşları böyle bir şey panter vuruşu gibi yerden giderdi böyle. Ayısı falan kendisi bayağı hoş, böyle Çinlerin kutladığı bir yıl var. O günde getirilebilir. Bilmiyorum adını. Ninja Cat Tara. Ninja Kedi Tara getirilebilir. Hele bence çok iyi. Tara'ya zaten ninja kostümü yakışıyor böyle. Yani getirilebilir. Mermileri yine o kağıt gibi bir şey atar. Mermilerine çok girmeyeceğim çünkü düşünemedim. Sağ sola zıplar. Animasyon falan güzel olurdu. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Karanlık Sandy ne? Getirmesi imkansız. Çok güzel bir kostümü yok. 10 üzerinden 3 verdim. Vuruşta böyle şimşek falan olurdu. Ultisi şimşekli falan olurdu da yani. Getirmeleri birazcık zor gibi. Belki şu üst kısmını üstünü değiştirirlerse getirilebilir. Ama yani üstü birazcık kötü. Yine böyle bir şey Spike bu. Ne bu? Clash of Clans'tan ve Clash Royale'den almış. Clash Royale'den almış. Çünkü o attığı şey zaten belli. Getirilemez diyorum çünkü Clash Royale'le çok bir bağlantısı olmasın yani. Sıkıcı oluyor. Getirilemez diyorum. 10 üzerinden 6 veriyorum. Gerçekten bayağı bir güzel kostüme benziyor. Böyle yakışıklı buz gibi. Bence güzel. 10 üzerinden 6. Ama getirilemez. Bunu diyecek bir şey bulamıyorum ama gerçekten bayağı güzel yani. Mortis'e yakışır bir kostüm. Mortis'e getirilebilir aslında. Paylonça Mortis olabilir mesela. Bayağı güzel bence. Ne olabilir? 10 üzerinden 10 verdim gerçekten. Mortis'e böyle Joker gibi çok güzel bir tad vermiş. Yani gerçekten çok güzel ha. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ultisi böyle şeker gibi bir şey olurdu. Şeker topu atardı böyle. Güzel olurdu bence ultisi. Gerçekten bayağı bir güzel kostüm. 100, 150 elması alabilirdiniz yani. Güzel.
Electro Colt. Getirilemez diyorum çünkü böyle elektro atacak bir mermisi gibi zaten başka kostümleri var. O yüzden 10 üzerinden 5 verdim gitti. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ultisi de zaten Colt'un bir tane iPhone X Pro Max attığı bir tane şeyi var, kostüm var. O kostümle mermisi aynı olmalı falan. Yani çok yaratıcı değil. 10 üzerinden 5. Leopard Leon. Bu getirilebilir. Çünkü gerçekten zaten Leon kostümleri böyle oluyor. Çok birbirinden çalmış olabilirler. Leopard Leon'u getirilebilir. 79 elmas veya 39 elmas. Vuruşları panter şey atardı böyle. Panter dişli ne o? Yıldız atardı. Güzel olurdu. Virüs Surge bayağı güzel. Getirilemez diyorum çünkü virüs 8 bit var. Başka bir kostümden çalma olması kötü olurdu. O yüzden getirilemez diyorum. Ama 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü gerçekten bu getirilse çok güzel bir oy alabilirdi. Baksana abi, virüs kan var arkada. Falan bayağı iyi. Renkli vuruşları böyle rengarenk bir şey atardı. Virüs yani <laughs> kötü de bilmiyorum. Evet. Bu ne? Tavuk. Ben buna tavuk. Tavuk Crow diyorum. Tavuk Crow. Tavuk Crow. <laughs> Yumurta sıçıp atıyor böyle. Yani diyecek bir şey bulamıyorum ki. Yani şey atardı böyle. Yumurta atardı. Ultisi sağ sola yumurta falan atardı. Rengarenk yumurta. Gerçi güzel olabilirdi. Gerçekten 10 üzerinden 9 yani. Bayağı güzel bir kostüm. Getirilebilir. Bu sonuncu kostümümüz arkadaşlar. Evet, başka kostüm yok. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.